Selam arkadaşlar. Bugün geyik etinden kıymalı pide, şey pardon kuşbaşılı pide yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz biber, domates ve geyik eti, başka da bir şey yok. Haydi yapmaya başlayalım. Önce biberlerimizi yıkamıştık. Hoppa. İnce ince doğruyoruz. Şöyle içine alıyoruz. İki tane yeter. Zaten tek ben yiyeceğim. Birincisi, bu ikincisi. Şöyle <coughs> bir kişilik gibi yapacağız arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Domateslerimize gelelim. Evde çok basit yapabileceğiniz pide arkadaşlar. Kuşbaşılı pide. İsterseniz kıyma da koyabilirsiniz buna. Evet arkadaşlar. Malzemelerimiz tamam. Neye geldi? Tabii ki etimize geldi.
Does this mean we don't have to cook for you tonight? No cook tonight?
No, just uh, Yeah.
This is your. I don't cook tonight.
No, not tonight.
Okay.
You you eat it?
No,
Okay. Evet arkadaşlar. Etimizi çıkarıyoruz. Şöyle üstünde bir ince bir zarı var. Bir şey olmaz o. Şöyle. Bıçağımız biraz şey, şunu şöyle bir keskin yapalım. Arkadaşlar bu geyik eti. Evet arkadaşlar, etlerimizi böyle slice yaptık. İnce ince. Şimdi ondan sonra şu şekil. Şöyle tavla zarı kadar ya da nohut kadar diyeyim olacak şekilde ince ince doğruyoruz. Evet, o fazla olacak. Löpet. Güzel et. Sinir minir yok arkadaşlar. Et öyle bir et ki.
Evet arkadaşlar, etimiz de hazır. Alıyoruz. Evet, fazla oldu. Tuz. Tuz. Tuzumuz yeter. Ama söyleyeyim. Biraz pul biber yeter. Evet, geriye kalan tabii ki sıvı yağımız. Sıvı yağımızı koyduk mu hiçbir şey kalmıyor. Ondan sonra güzelce yediriyoruz arkadaşlar tuzu. Arkadaşlar sadece bu. Başka bir şey yok. Yani kuşbaşı kıymalı pide sadece bu gider. Soğan, muğan hiçbir şey girmez arkadaşlar. <clears throat> Soğan girdikten sonra lahmacun olur. Maydanoz girdikten sonra lahmacun olur. Eğer kıymalı ya da kuşbaşılı pide yapmak isterseniz, yerseniz domates, biberdir. Başka olmaz. Evet arkadaşlar, burada tahminen iki tane çıkar. İki ya da üç çıkar. Şimdi bu kenarda kalsın şöyle. Yağını yedi. Hamurumuzu halledelim arkadaşlar. Eğer hamur açamıyorsanız tepsiye hazır alınmış hamuru kursunuz. Şu şekil tepsi, yani pide şeklinde yapamıyorsanız bu şekil yaparsınız arkadaşlar. Şöyle güzel serersiniz. Eşit bir şekilde arkadaşlar. Eşit bir şekilde sarın ki her yeri güzel pişsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pidemiz hazır. Şimdi fırına atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz, ee, kuşbaşılı pidemiz hazır. Güzel sıcak sıcak da bir tane de biber atmıştım.